Zülal Kalkandelen, İlkesiz Siyaset iki. Bu yazının ilkini iki Mart iki bin yirmi bir'de yazmıştım. Geçen hafta sonunda muhalif sanılan bazı isimlerin A K P'ye katıldığı kongrenin ardından ikincisini yazmanın zamanı geldi. İlk yazımda o dönemde düzenlenen Necmettin Erbakan'ı anma toplantısında muhalif kanattaki siyasetçilerin Kılıçdaroğlu ve H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'ın Erbakan'a övgüler yağdırmasını ve Millet İttifakı'ndaki ilkesizliği eleştirmiştim. Şu satırlarımı hatırlamak iyi olur. Refah Partisi iktidara gelecek, adil düzen kurulacak. Sorun ne? Geçiş dönemi sert mi olacak, yumuşak mı olacak? Tatlı mı olacak, kanlı mı olacak diyeni sanki demokrasiye saygılı biriymiş gibi anarsanız, altı Eylül bin dokuz yüz seksende yeşil siyah Arapça yazılı bayraklar taşıyan, şeriat gelecek, vahşet bitecek, dinsiz devlet yıkılacak elbet, ya şeriat ya ölüm, tek halife tek devlet, şeriat İslam'dır, anayasa Kur'an'dır gibi sloganların atıldığı Kudüs'ü Kurtarma Günü mitinginde M S P'nin lideri olan Erbakan hakkında bugün saygıyla konuşursanız, rakiplerine boş boru, gavur uşağı, taklitçi, üçüncü küme takımı, firavun ve mason posoları gibi hakaretlerde bulunan bir lideri barışçıl gibi göstermeye çalışırsanız, geçmişte yaşananları bilenler size inanır mı? Geçmişte yaşananları bilenler gerçekleri anlatmadığınızda size inanır mı? Hafta sonunda A K P'ye geçenler arasında olan Profesör Doktor Serap Yazıcı Özbudun'a gösterilen tepkilerden anlaşıldı ki, muhalif kesimin bir bölümü gerçekten de Özbudun'un muhalif olduğuna inanmış. Neymiş? Bir iki yıl önce Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi otoriter yolsuzluk düzenini kurmak amacıyla icat edildi demiş. Parlamenter sistemin kırmızı çizgisi olduğunu söylemiş. A K P'yi en çok eleştirenlerden biriymiş. Altılı Masa'nın anayasa çalışmalarında aktif görev almış. Gelecek Partisi'nden A K P'ye bu geçiş, muhalif kesimde öylesine bir hayal kırıklığı yarattı ki öfke patlaması yaşandı. Beni asıl şaşırtansa Özbudun'u hayallerinde koydukları yer oldu. Birincisi, Gelecek Partisi, A K P döneminde başbakanlık da yapan siyasal İslamcı ve yeni Osmanlıcı Ahmet Davutoğlu'nun kurduğu bir parti. Ve Davutoğlu'nun kendisi de iki bin yirmi üç seçimlerinden bu yana A K P'ye yanaşan bir tavır içinde. İkincisi, Özbudun, Fethullah Gülen'in ünlü Abant platformunun yönetim kurulu üyelerinden biriydi. Fatih Altaylı'ya bakarsanız, Özbudun'un Gelecek Partisi'nden istifa edince C H P'ye geçeceğini sanmış.
İşte sorun tam da bu noktada. Özbudun C H P'ye geçse sorun görülmeyecek hale gelinmesi. FETÖ ile geçmişte bir şekilde yolu kesişenlerin, siyasal İslamcıların muhalefetçilik rolleri bir gün biter. Sonunda yeniden A K P'ye yani karşı devrim tarikatına dönmeleri şaşırtıcı değildir. Siyasetteki gri alanı bu kadar genişletirseniz, geçmişi unutup kandırılırsınız ve asıl C H P'ye geçmelerinin sorgulanması gerekenler niye A K P'ye gitti diye hayal kırıklığı yaşarsınız. Bugünkü sözlerimi yine iki bin yirmi birdeki ilkesiz siyaset başlıklı yazımdan alıntıyla bitireyim. Siyasal yelpazede farklı ideolojilere sahip siyasi partiler seçim için bazı yerlerde ortak hareket edebilir. Ancak ölçüyü bu kadar kaçırırsanız, takiyede A K P ve M H P ile yarışır hale gelirsiniz. Onlara yönelik eleştirileriniz de halk nazarında anlamını yitirir. Kendi davanıza sahip çıkmazsanız sonunda güvenirliğinizi kaybeder, ödün vere vere sağa çekerek sonunda gericiliğe teslim olursunuz. on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ortaya çıkan ikinci Cumhuriyetçi tasarım da otuz sekiz sağcı, siyasal İslamcı ve gericinin C H P listelerinden milletvekilliği yapılması da partinin kendi kurucu ilkelerini terk etmesinin sonucudur. Aynı ilkesizlik benimsenirse aldanmak ve aldatmak kaçınılmazdır.